Hı. Baba eline sağlık.
Afiyet olsun. Evet. Dergimiz hazır şiir avcısı. Duvar baskısı yaptık sen yokken.
E hadi bakalım. Şiirin altına imzanı at. E hadi bakalım. Son eksiğimiz de tamamlandı. Matbaada bastırsak da, bastırmasak da dergimizin ilk sayısı bitmiş bulunuyor.
E hadi o zaman. Yalnız Ardıç'a gidip müjdeyi verelim.
Hadi buyurun. Babacığım görüşürüz, tamam. Ellerine sağlık.
Mehmet amca sağ olasın. Arkadaşlar hadi yarışalım. Yalnız Ardıç'a önce kim varsa hamleye baş hazır olsun. Bir dakika, bir dakika.
Cahit, Cahit koş koş koş. Yalnız ardıcı ilk kim varırsa başyazar olacak.
Biz de gidelim mi? Hı? Hadi.
Hadi hadi. Bilerek kaybettiğinizin farkındayım.
Sana bir özür borcum var Zehra.
Biliyorum.
Affedebilecek misin?
Bilmiyorum.
Affeder, affeder. Ama bir şartla. Zehra'yı hamleye bir yıllık abone yapacaksın. Bütün parasını da sen vereceksin. Kabul mü?
Kabul. Kabul mü?
Kabul.
Sen şahit ol. Yalnız Ardıç. Rasim kefaretini ödesin.